Hayırlı bir insan olduğum için bunu getiriyorum.
He. Arkadaşlar merhaba nasılsınız?
Ne kemer getiriyor?
Nereye?
Merhabalar.
Arkadaşlar kapı videosu yayınladım. Çoğunuz yanlış anlamışsınız. Nurettin geldi demişsiniz. Öyle sevinmişsiniz. Ee, yorumlara yazmışsınız. Sanırım videoyu izlemeden yazmışsınız. Ama Nurettin gelmedi. Ve şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Nurettin'i almaya gidiyoruz.
Evet.
Evet bu sefer beni dışlamadılar.
Niye dışlayalım seni canım Allah Allah.
Ya git dışlıyorsunuz beni.
Şimdi Nurettin'i alacağız arkadaşlar.
Düşeceğim şimdi.
Hayırlısıyla askerliğini bitirdi Rabbimin izniyle.
Arabasını bile çıkardık oraya koyduk.
Evet.
Çünkü gelince büyük ihtimal bizi bırakıp arabaya gidecek.
Biz de çok özledik. Biliyoruz ki siz de çok özlediniz. Videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
O zaman ne yapalım?
Hadi Nurettin'i alalım.
Gidelim almaya. E hadi bakalım.
Hazır mısın söyle.
Neye?
Abini özledin mi?
Evet. Sataşacak biri yok evde. Size sataşıyorum hiç umurunuzda değil. O en azından karşılık veriyordu.
Hani diyordun ya evlen de git kurtulayım diye.
Evlen de gidince ne değişecek? Onun evine yerleşecek.
Yok daha neler.
Hayır en azından arada bir gidecek başka yer olacak.
Ha o, o doğru bak o olur.
Ha. Sürekli arkadaşlar siz de biliyorsunuz ya evlen de git, evlen de git, evlen de git.
Evlen de Hala sözümün arkasındayım. Şşt.
Yıllarca git bilgisayarın bana kalsın, git bilgisayarın. Sonunda bilgisayarını verdi.
Bilgisayarda kal.
Şimdi de
Bir gün bile inip de orada oyun oynamadı biliyor musun?
Ne zaman?
Kendi bilgisayarıyla oynadı.
İnmem.
İşte git de bilgisayar bana kalsın diyordun ya.
İnmem yani.
ama o şimdi yeni artık kavuştu Süheyla istediği bilgisayara.
Çünkü evet. Onun bir de oyunların hepsi onda olduğu için ona iniyordu.
Şimdi abisini özledi.
Evet.
Arkadaşlar hepimiz çok özledik.
Arabanı bile ben çalıştırdım sen yokken.
Nurettin gelince izlersen Süheyla arabanı takip etti.
Korkma bir şey yapmadım.
Evet arada bir çalıştırdı sıkıntı olmasın arabada aküsü falan bitmesin diye.
Ha, antifrizini falan hepsini koydular, ilgilendiler. Arkadaşlar sizinle birlikte Nurettin de sonradan bu videoyu izlerse duysun diye söylüyoruz.
Kesin.
Şimdi e, askere gidiyor. Son gün teslim etmeye götürüyoruz. Arabasının altından yağ damlamış. Babasına diyor, baba arabamı yağ damlatıyor. Ne olur ben yokken baktır götür de.
Öldü.
O kadar şey. Bilgisayar aşkı araba aşkına döndü.
Evet aynen öyle oldu.
Ay çok heyecanlıyım.
Ben de.
Oğluşumu özledim.
Niye? Ben gitsem böyle yapmazlardı.
Hey, Ay evlat evlat
Ne demek sen gitsen öyle yapmazlardı.
Ben gidecek biri değilim çünkü.
evlat ayrımı yapmıyoruz.
İyi de.
Koala gibiyim hani yapışıyorum size o yüzden olabilir mi? İsteseniz de atamazsınız beni yani o yüzden.
Anne babalar çocuklarından asla bıkmazlar.
Kesinlikle.
Ya evlatlar eşittir, sevgisi eşittir.
Doğru söyle anneannemde kaç gün kalırsam özlersin.
Bir gün.
Ben seni bir günde de özlüyorum.
Sağ ol. Yemin et.
Vallahi.
İşte sonra da paşaya oğlum de bana kızım bile demiyor. Söyle de bağır evde.
Paşayı bile kıskanıyorlar arkadaşlar.
Dalga mı geçiyor benimle?
Hayır.
Dal dalga geçiyor kızım paşayana.
Paşaya davranış şeklini biliyorsun. Sana bile aşkım dediğini duymuyorum.
Evet, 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 evet.
Paşaya aşkım diyor.
Bence de. Nasıl oluyor bu iş?
Çok ayıp ediyorsunuz.
Ne ayıp ediyorsun? Aşkım dedi diyor mu bana?
Demiyor.
Söyle, ara bozuculuk yapma.
Şu aşkım diyor bana demiyor ya.
Bana da demiyor. Ya bana niye aşkım desin?
Ama paşa kendi zorla dedirttiriyor.
Allah Allah.
Demiyor mu aşkım aşkım diye.
De, aa, aa, aa. Bak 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 bir de ne diyor bak.
Anne ben sana anne diyorum. Sen bana niye kızım demiyorsun?
Ben de sana hayatım diyorum, eşim diyorum.
Yavrum diyorum ya.
Ha?
Arkadaşlar neyse oklar bana doğru döndü.
Ha, işine gelmedi.
Ben oğluşumu almaya gidiyorum. Allah böyle Rabbim uzun süre askerlik yapan, uzun süre askerlik yapan kardeşlerimize, evlatlarımıza kolaylık versin,
Baba çek sağa gitsin kendi başına.
Amin, amin.
ailelerine sabır versin.
Amin.
Onlar bizim canımız.
En büyük asker bizim asker.
Öyle mi?
Yok hepsi. Tek Nuri değil.
Tüm hepsi, Mehmetçiklerimizin hepsi bizim canımız, kanımız.
Evet.
Onlar sayesinde huzur içindeyiz.
Allah yar ve yardımcılar olsun.
Ayaklarına taş değmesin.
Amin.
Hadi bakalım gidelim. Biraz da orada bekleyelim.
Hadi.
Arkadaşlar geldik Nurettin'i almak için ama o kadar kalabalık ki içeriye de almıyorlar. Ee, dışarıda ana yolun kenarında öyle uzun bir kuyruk var ki biz de ortasında bir yerde kenara çektik ve Nurettin'i bekliyoruz.
Yasak.
Burada bir alt geçit var bulunduğumuz bölgede.
Ne zahmetli çocuksun be.
Alt geçitten geçip Nurettin yanımıza gelecek. Başka çaresi yok. Çünkü dışı, yani burası aşırı kalabalık. Sadece Nurettin değil tabii ki bir sürü askerimiz çıkıyor bugün.
Biraz önce duyduğunuz şey trafik polislerinin düdükleri çünkü insanlar oradan çekilmeleri gerektiğini söylüyorlar. Yer yok. Böyle ve böyle bir durumda da hani yasak doğal olarak.
Evet şöyle bir göstereceğim size. Askerleri bekleyenler bakın. Karşıdan bayağı bir aşağıya kadar kuyruk var. Burada tüm kuyruk var. Bu gördüğünüz sıralar hep askerlerimizi bekliyor. Bizim gibi herkes. Karşıda gördüğünüz gibi polis var. Yakından çekim yasak arkadaşlar. Hatta size Nurettin'in resmini bile atamadım yasak olduğu için. Söyle heyecanlı mısın?
Çok. <laughs> Yolun ortasında Nuri'yi bekleme challenge.
Bakalım ne kadar sürecek Nurettin'in içeriden çıkması.
Ha bir de o var değil mi? Artık şuraya yatarım.
Evet.
Ha.
İnsanlar aşağıda bekliyor çoğu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın aşağıda bekliyorlar. Burası alt geçit var aşağıda. Oradan çıkınca askerlerini karşılayacaklar bizim gibi.
Niye arabayı ona verdik?
Niye vermeyeyim?
Ne demek niye verdin?
Kaç aydır araba sürmüyor, araba sürmeyi unutmuştur belki. Can şeyimiz yok güvenliğimiz ya.
Arkadaşlar Süheyla şikayet etmeye başladı doğal olarak.
Sağ ol. Ne olan?
Ve askerimizi aldık.
Renk değiştirmiş miyim?
Çok şükür.
Evet.
Evet.
Değiştirmişsin.
Özellikle alnın.
Nurettin çocuklar seni çok özledi. Hepsi yazıyor. Nurettin abiyi çok özledik. Nurettin abiyi çok özledik diye oğlum.
Vallahi inan ben de özledim.
Arkadaşlar Nurettin abinizi aldık. Biraz sonra detaylı bir şekilde Nurettin abinizle sohbet edeceğiz. Şimdi trafikteyiz.
Makineyi vurmadın değil mi lan?
Yok be ne.
Doğru sana dolusunu vermezler.
Arkadaşlar evimize geldik.
Vallahi şükür. Yorulmuşum.
Nurettin seni bir şöyle yakından görsünler arkadaşlar.
Al hediyem.
Nurettin yanmış arkadaşlar.
Yanmadım ben bildiğin kavruldum renk değiştirdim.
Harbi bak şurasıyla şurasının orantısızlığına bak.
Evet şapkalı olan yerler arkadaşlar.
Kep kep şapka değil.
Şapka da takamıyor gariban.
Gel.
Hadi evimize doğru.
Şükür geldik evimize.
Dedik mi bunu? He.
Geldik geldik.
Bir anda niye duruyor bu çocuk orada?
Arabayı kilitledi.
Çoraplarına bak.
Yeşil. <laughs> Üniformasına uygun.
Ben Nuri'nin pantolon giymesini beklememiştim. Gene eşofmanla çıkar. Bak kapımız var. Daha ilk defa görüyor değil mi o?
Evet Nurettin dün kapımız takıldı. Arkadaşlar da zannetti ki sen geldin.
Otomatik olacak. Henüz şey gelmedi, motor gelmedi.
Ha, tek dert şu an otomatik olması kapının.
Motor geldiğinde takacaklar.
Köpek nerede? Arkası merak ediyorum ben hala.
Arkas seni duyarsa şimdi koşar.
Orada değil. Arkas!
Vallahi.
Geçemez ki garibim. Bir Nurettin'le arkasın karşılaşma anını bir çekelim.
Vallahi arkası özledim orada ya.
Murat.
Arkas!
Uyuyor mu lan?
Bura kapalıysa bir söyle aç da gelsin bir arkası bu tarafa.
Aç da bu tarafa gelsin.
Arka.
Anne anne.
Tavşanım. Ne yaptın?
Önce koklayacak.
Kokluyor.
Yabancıladı.
Arkas!
Yabancıladı.
Arkas Nurettin unuttun mu?
Beni unutmuş.
Hayır önce bir seni koklaması gerekiyordu. Sen koklatmadın.
Kokluyor farklı geliyor.
Bir bana bak.
Tanıyamadı.
Senin bu köpeğin saf diyorum Murat bak.
Kuyruğa bak kuyruğa.
<laughs> Değil mi öyle?
Nurettin'i yabancılıyor.
Yabancı.
Oğlum şş. Lan bak. Hadi git.
Bak o bize doğru gelecek. Bak. Onu yabancılıyor, onu tanımadı.
Bana bak bana. Bir ben- bana bakar mısın bir?
E siz de geçin bari o tarafa.
Gel.
Hadi geçelim.
Gel.
İnsanlar ne yapar? Askere gidince kilo verir. Çocuğun ne yapmış? Kilo almış. Nasıl başardın peki bunu?
Bir kilo. Bir kilo almışım çok mu?
Değil. Bir kilo çok değil kızım.
Bir, bir kilo mu almış?
Peki bunu nasıl başardın Nuri?
Evet bir kilo almışım.
O da gelirken yediklerindendir.
76 olmuş. Yani.
Çocuğum acıkmış.
Yani büyük ihtimal öyle yani.
Ha.
He, o yüzden almıştır. Yoksa yani nereden alsın?
Bunu nasıl yırttın ya?
En sonunda kavuştuk. Seninle kavuştuk.
Evet arkadaşlar, Nurettin abiniz sonunda geldi.
Evimize geldik.
Diyorsunuz ya Nurettin abiyi özledik özledik diye. Zaten dün kapı olayı yüzünden arkadaşlar zannetmiş ki Nurettin geldi.
Ben
Ben hiç düşünemedim öyle bir başlık atarken ama Nurettin abiniz işte burada.
Evet.
Renk değiştirmiş bir şekilde.
Kırmızı Nurettin abiniz. <laughs> Zamanla normal rengini alacak biraz hasta.
Üşüttüm üşüttüm ondan.
Koronalı.
Üşütmüş. Allah korusun.
Bak hiçbir bedelli askerde bulamayacağım bir şey.
Hı.
Nasıl ya?
Uzun dönemin formasından çaldım.
<laughs>
Uzun dönem arkadaştan aldım.
Sen nasıl bir dolandırıcısın ya?
Ondan aldım.
Süheyla çatacak kimseyi bulamadı. Dört gözle seni bekledi. Abim gelsin, abim
Sırf sataşmak için.
Ne oldu?
gelsin diye.
Evlen git evlen git diyordun. Hoş mu?
Evlen git senin evine yerleşeceğim.
Yok öyle bir şey.
Ben de yol boyunca onu söyledim Nurettin.
Var öyle bir şey.
E, Murat perdeyi açsana. Yol boyunca onu söyledim.
Sen evleniyorsan bu ne demek?
Abine sataşıyordun diye.
Sen yeni bir ev alıyorsan benim de yeni bir evim var. <laughs> Gördün mü yaptığı hareket?
Çok göbeğe bak.
Davul gibi.
Otur yavrum otur dinlen otur.
Aa biçim son zamanlarda hiç şey görmedi. Yumuşak görmedi.
Yumuşak yer.
Hep taş. Aa, hep taş. Bizi hep taşa oturtturdular.
Sevmemişler sizi demek.
Askerlik kolay bir şey değil yavrucuğum.
Yalvar yakar. Sağ olsun komutanımız birkaç tane şey getirdi tabure. Onlara da oturamıyorduk.
Tabure.
Sebebi de şu. Akşamdan çok soğuk oluyor. Sabah biraz ılıyınca ıslan <laughs> ıslanıyorlar.
Arkadaşlar Nurettin abiniz artık burada Allah'ın izniyle. Bundan sonra videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bırakalım Nurettin abiniz biraz dinlensin.
Bir duşa gireyim.
Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.